Merhaba. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Burada bir sanatçı var. Burada bir sanatçı var. Evet, evet, evet. Evet, çok sever beni. Haydi bakalım. Görevini yaptın mı? Haydi. Aferin. Hadi dolaş bakalım biraz. Dolaş. Bu meşe palamudu. Bugün bunları dikeceğim. Sen de mi geldin? Haydi bakalım, hoş geldiniz. Bu palamut elli sene sonra mahsul veriyor. Evet. Bazı düşüncelerimiz yaşarken gerçekleşmeyebilir. Bazı olgunluklara da pat diye gelmeyiz. Bazı acılarla, tecrübelerle yıllar geçtikten sonra oralara geliriz. Lezzetli, keyifli. Bazı insanlar da boşu boşuna yetmiş, seksen, doksan yaşına gelirler, olgunlaşmadan vedalaşıp giderler. Bazıları da yirmi yaş ile otuz yaş arasında en değerli eserlerini verirler. Şaşar kalırsın. İnsan ne aldığınla, ne algıladığınla önemli. Her yerde her şey duruyor. Ağaçlar da duruyor, arabalar da duruyor, apartmanlar da duruyor. Bitkiler de duruyor. Hepsi. Bu da ceviz. Evet. Ben genellikle cevizi şimdi dikiyorum. Böyle. Yeşil olduğu zaman, çatladığı zaman şöyle. Daha önce yılbaşından sonra dikiyordum. Çıkma oranı çok az oluyor. Ama şimdi Ekim'de, Kasım'da diktik mi yeşil zarfıyla, şununla, yeşil kabuğuyla bu defa fidan olma oranı yılbaşına oranla, Ocak, Şubat oranla daha fazla oluyor. Ama başkası da başka şekilde iddia ederse o da haklı olabilir. Ben kendi hayatımdan aktarıyorum. Başkalarının hayatına da saygı duyuyorum. Şimdi bu bir dev kitap. Kaç liraymış? yirmi beş lira. İlhan Selçuk'la görüştüm defalarca. Işıklar içinde yatsın, Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir kalem. Babam da çok severdi. Ben de uzun yıllar okudum.
Makalelerini, kitaplarını. Selahattin bin sekiz yüz doksan dörtte doğdu. Mahalle mektebine gitti. Edirne Askeri İdadisini bitirdi. İstanbul'da Harbiye'den mezun oldu. İtalyan Harbi'ni Çanakkale'de yaşadı. Balkan Harbi'ne katıldı. Sen de mi geldin? Oh, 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 oh. Haydi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Tamam. Oh, oh. Güzele bak. Güzele bak. Sakin, sakin. Ha. Oh, ben seni seviyorum. En çok seni seviyorum. En akıllısı sensin. Tamam. Sıçrama. Sıçrama. Sıçrayacak ya. Tamam. Sıçrama. İstanbul'da İttihat ve Terakki'nin eylemlerine karıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda beşinci Kuvve-i Seferiye karargahına tayin edildi. İran ve Kafkas muharebelerinde çarpıştı. Irak muharebelerinde dövüştü. Bağdat'ı savundu. Bakü'nün zaptında bulundu. yirmi Aralık bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'dan yirmi yaşında bir teğmenken, teğmenken ayrılmış, Turan'ı fethetmeye çıkmıştı. beş Şubat bin dokuz yüz on dokuzda yirmi beş yaşında bir yüzbaşı olarak yenik ve yıkık Osmanlı payitahtına döndü. Yüzbaşı Selahattin'in romanı yalnız kendisinin değil, bir kuşağın romanıdır. Bu romanda değer yargılarıyla birlikte çöken Osmanlı İmparatorluğu yerine yeni bir imparatorluk kurmak isteyenlerin dramı ve devletin çöküşünü durdurmak isteyen bir asker kuşağının fedakarlık destanı yer alır. Bu roman yakın tarihimizin gerçeklerini dile getirmekte, pek çok yönü aydınlanmamış bir devreye ışık tutmaktadır. Bu roman üzerine aylarca, yıllarca konuşulabilir. O kadar derinliği olan bir romandır. Muazzam bir roman. Kapak düzeni Fahri Karagözoğlu. Ön söz bir. Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçısı bin dokuz yüz altmış sekiz Yunus Nadi Armağanı'nı kazanınca yeniden ilgi toplamıştı. O günlerden birinde eve, evde çalışıyordum. Telefon çaldı. Dostum Doktor Cengiz Yurtoğlu. Yorgun Savaşçı'yı yeni okudum. Kemal Tahir babamı yazmış dedi. Cengiz'in babasının kim olduğunu bilmiyordum. Cengiz'in Selahattin'in oğlu ve Selahattin'in Yorgun Savaşçı'daki Cehennem Topçu Cemil'in arkadaşı olduğunu böylece öğrendim. Yalnız bunu öğrenmekle kalmadım. Cengiz telefonda babasının an-, anılarından söz açıyordu. Merak ettim. Belki yakın tarihimiz açısından ilgi çekicidir. Yüzbaşı Selahattin'in oğlu dileğimi olumlu karşıladı, anıları getirdi.
on beş cilt tutuyordu anılar. Dokuzu kırmızı ciltliydi ve Aile Tarihi adını taşıyordu. Geriye kalan altı cilt siyah kaplı mektuplardan meydana geliyordu. Birinci cildin ilk sayfası sağ üst yanında Urfa yirmi iki sıfır altı bin dokuz yüz otuz altı yazılıydı. Yüzbaşı anılarına Urfa'da görevliyken başlamıştı. Ciltlerde sayfa numarası yoktu. sekiz on sayfalık bölümler biçiminde yazılan anıların her bir bölümünün başına numara ve tarih konmuştu. yirmi beş on bin dokuz yüz kırk Edirne başlığını taşıyan son bölümün numarası yüz yirmi sekizdi ve dört Nisan bin dokuz yüz yirmi bir yılına dek olayları kapsıyordu. Demek ki Selahattin Yurtoğlu bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yirmi bir arasındaki yaşayışını dört yıla kaleme almıştı. Harika bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. Saygılar, hürmetler, iyi günler.